Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört arkadaşlar. Bahçemizi gezmeye geldik. Şimdi sağ taraftaki bahçe benim ablamın bahçesi. Sol taraftaki bahçe benim bahçem. Şimdi size niye tam böyle <clears throat> sınırı göstererek video çekiyorum? Bir sola bakın arkadaşlar. Soldaki bahçeye bakın. Sağdaki bahçeye bakın. Elimi titretmemeye çalışıyorum. Dikkatlice bakın, ne fark göreceksiniz. Ben şöyle göstereyim tekrar size şimdi. Farkı anlayabilmeniz için, anlayamayanlar için. Şu sağ taraftaki bahçe arkadaşlar. Bakın bahçe sarı arkadaşlar. Bahçe bildiğiniz sarı ve kahverengi tonunda artık. Kırmızıya yavaş yavaş dönüyor. Şimdi soldaki bahçeye geçince ne demek istediğim anlaşılacak. Bahçe hala yeşil arkadaşlar. Bakın bahçe halen daha yeşil. Şimdi diyecekler ki aman bana ne? Ha benim bahçem yeşil olmuş, ha sarı olmuş. Ben fındığı çoktan topladım. Oldu, bitti diyecekler. Kendilerince haklılar. Ne yapayım? Cahille uğraşmak çok zor. Ama bunu seneye fındıkta anlatırım size arkadaşlar. Seneye fındıkta aynı yerden tekrar video çekeceğim. Böyle Haziran ayında size tekrar göstereceğim. Bu dalın ne kadar yorgun olduğunu, seneye, sezona ne kadar yorgun başlayacağını, bu dalınsa ne kadar dinç, rahat bir şekilde başlayacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bu yeşilliğin tek bir sıkıntısı oluyor. Eğer beklediğimizden daha uzun süre böyle yeşil kalırsa bu bahçe, bu sefer kışın çok kar yağarsa yağsın. Hiç sıkıntı yok, hiç korkmuyoruz. Birkaç tane fazladan dalımız kırılır. Onun dışında hiçbir şekilde bir en küçük bir zararı yok. Ve yaprak gübresi sayesinde, attık, attığımız yaprak gübreleri sayesinde kuraktan ne kadar korunduğunu gösteriyor. Sizin birçok çiftçimizin Temmuz ayında bahçesi, şey pardon, Ağustos ayında bahçesi sapsarı olmuşken, bu duruma gelmişken iki kez yaprak gübresi, bir kez de olabilir, bir kez yaprak gübresi atılmış bahçe şu anda kahverengi. Benimki gibi dört kez atılmış bahçe yeşil, hiç atılmayan bahçeler artık şeffaf arkadaşlar. Yaprak hiç kalmamış. Gözlemledim, gittim, baktım, inceledim. Bildiğiniz şeffaf arkadaşlar. Bakın şurada şu ocak, tam parmağımla göstermeye çalışayım. Bu ocaktan sonrası şöyle yukarı doğru bölüyor. Oradan sonrası da benim. Üst tarafı da benim. Buradan bakınca şurada koyuluk görüyorsunuz. Sol tarafta bakın, ekranın solundaki koyuluk. O koyuluk da benim bahçemden kaynaklı. Yani gübrenin etkisini görün arkadaşlar. Onun için size bunu gösterme gereği duydum. Gübrenin farkını, faydasını görün.
Ben bunu size gösterirken hiçbir kazancım yok arkadaşlar. Devletimizin, milletimizin kazancı olacak. Bizim ihraç ettiğimiz en büyük tarım ürünümüz fındık arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak en büyük ihracat kalemimiz tarımda fındık. Siz fındığınıza ne kadar iyi bakarsanız devletimiz o kadar kazanç elde edecek. O yüzden lütfen fındığınıza bakın. Lütfen, lütfen bahçelerinize biraz özen gösterin. Nasıl ki doğan bir çocuğunuza bakıyorsunuz, bakım yapıyorsunuz, altına alıyorsunuz, mamasını veriyorsunuz, yemeğini yemediğinde dertleniyorsunuz, hasta olduğunda ağlıyorsunuz. Aynı o şekilde fındığınıza da biraz özen gösterirseniz, biraz evladınız gibi davranırsanız o da size bakacaktır arkadaşlar. Herkese hayırlı, bol bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun.